Şimdi bu videomuzda bir evde komple su birikintileri, küf ve havasızlığa bağlı rutubetle birlikte gelen küf artıkları videosunu çekiyoruz. Evin komple duvarlarında A'dan Z'ye küflenmeler, komple kararmalar, özellikle üst kısımlar, tavan kısımlar komple küf. Bu şekilde hangi marka boya kullanırsanız kullanın, ne yaparsanız yapın kesinlikle küf gitmeyecektir. İlk aşama olarak elinize şu şekilde bir fısfıs alıp içerisine ozon ve suyu karıştırarak rutubetin, kirin, nemin olduğu yerlere sıkacaksınız. Şu şekilde sıktıktan sonra bir tel veya fırça yardımıyla güzelce fırçalayacaksınız. Şöyle bir görüntü elde edene kadar devam. Bu görüntüyü elde ettikten sonra ister istemez bazı yerleri mecburen kazıyacaksınız. Kazıdıktan sonra bazı yerlere alçı çekilecek. Alçının kurumasını bekledikten sonra küf engelleyici antipas boyayı kullanıp o boyayı da kullandıktan sonra artık normal boyaya geçebilirsiniz.